Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün toplamda altı adet süper altın aldık. yüz seksen T L verdik. Bakalım ikramiye çıkarabilecek miyiz? Şöyle hava biraz rüzgarlı. Kartları üst üste koyalım. İlk karttan başlayalım. Bonus kısmından. Atnalı, kolye ve yüzük. Bonus kısmı boş. Buraya bakalım. Nerede bu ikramiye? üç yüz yirmi bin ve beş bin. İlk sıramız. İkinci sıraya bakalım. yüz yirmi, beş yüz ve iki milyon. Son sıraya bakalım. yüz yirmi, beş bin ve beş yüz. Maalesef bu kartımızda ikramiye yok. Sırada ikinci kartımız. Bonus kısmına bakalım. Kolye, taç ve yüzük. Bonus kısmı boş. Buraya bakalım. beş bin, bin beş yüz ve yüz yirmi. Buraya bakalım. bin beş yüz, iki milyon, beş bin. Son sıraya bakalım. iki milyon, yüz yirmi ve yirmi bin. Bu kartımız da boş. İkramiye isabet etmedi. Sırada üçüncü kartımız. Evet, bonus kısmına baktık. Bonus kısmına para destesi geldi. Birinci. İkinciye bakalım. Elmas. Üçüncü yüzük. Para destesine bakalım. altmış T L para destesinden geldi. Buraya bakalım. yüz yirmi, üç yüz, altmış, yirmi bin, yirmi bin, iki milyon. Son sıraya bakalım. iki milyon, üç yüz ve beş bin. Evet arkadaşlar, bu kartımızdan para destesinden altmış T L geldi. Sırada dördüncü kartımız.
Yine bonus kısmından başlayalım. Bakalım yüzük. Para destesi, evet. Bir para destesi buradan geldi. Buraya bakalım. At nalı. Para destesine bakalım. yüz yirmi lira, evet. Şimdiden verdiğimiz parayı çıkardık. yüz yirmi, altmış da diğer karttan yüz seksen lira çıktı. Şuradan ilk sıraya bakalım. iki milyon altmış ve iki milyon. İkinci sıraya bakalım. altmış. Hadi bir altmış da buradan gelsin, kâra geçelim. beş yüz otuz. otuz olmasa altmış olsaydı iyiydi. Son sıraya bakalım. beş bin otuz. otuzlar işi bozdu. Ve beş bin. En azından para destesinden yüz yirmi geldi. Şimdiden maliyeti kurtardık. Sırada beşinci kartımız. Sallama kardeşim. Gözünü seveyim. Bir kamerayı tutamıyorsun. Bonus kısmından başlayalım. Elmas. Taç. Evet, bir para destesi daha geldi. Hadi. Bakalım. altmış lira. Bir altmış da buradan geldi. Buraya bakalım. beş yüz. İkinci beş yüzümüz. Ve otuz T L. İkinci sıraya bakalım. yüz yirmi. yirmi bin. iki milyon. Son sıraya bakalım. yüz yirmi. iki milyon. Ve bin beş yüz. Evet, bu kartımızdan da altmış T L geldi. Artık son kartımız. Yine bonus kısmına bakalım. Yüzük. Kolye. Bir para destesi de buradan geldi. Bakalım ikramiye kısmına. Oo, güzel. Çok güzel. üç yüz T L geldi para destesinde. Bugün şanslı günümüzdeyiz. Bir de şu kısma bakalım. otuz, iki milyon, yirmi bin, bin beş yüz, otuz, beş yüz. Son sıraya bakalım. beş yüz, altmış ve bin beş yüz. Evet arkadaşlar, toplamda altı adet süper altın kartı kazıdık. iki kartımız boştu. dört kartımızdan ikramiye çıkardık. Bir kartımızdan altmış T L. Bundan yüz yirmi, yüz seksen. Bundan da altmış çıkardık. iki yüz kırk. üç yüz de bu kartımızdan çıkardık. beş yüz kırk. Toplam yüz seksen T L vermiştik. beş yüz kırk, yüz seksen, yüz kırk çıkarsa Ne yapıyor? dört yüz kalıyor. üç yüz seksen T L kasamız kâra geçti. Bugün iyi kâr ettik. Hep böyle devam etsin. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.